Merhaba arkadaşlar. Bu uygulamada size Kangaroo ile bir üç boyutlu bir form nasıl yapılır onu göstereceğim. Buna başlamak için yine bir mesh oluşturmam lazım zeminde ve o mesh'i daha sonra bir takım kuvvetler uygulayarak bir form haline getireceğiz. O yüzden önce bir mesh plane oluşturuyorum. Mesh plane benden bir boundary istiyor, bir width ve bir height istiyor. Şimdi ben bunun width ve height'ını otuza C T R V yapıyorum. Burada otuza otuzluk bir mesh yarattık. Ki bir önceki uygulamada da gösterdiğim gibi deconstruct mesh komutu var. Deconstruct mesh komutu, bakın buradaki M'yi buradaki M'ye bağladığım zaman bize bunun vertices'lerini, face'lerini, normallerini veriyor. Bizim bu vertice'lere ihtiyacımız var. Çünkü biz bu vertice'lere yük uyguluyoruz. Bu yükü uygulamamızı sağlayan komut da bizim load komutu. Load bize pointleri soruyor. Bizim pointlerimiz bakın burada V'nin altında. Bunu buraya bağlıyorum. Ve buna bir yük uygulamamız lazım. Şu an bakın biz bunu Z ekseninde yükseltmek istiyoruz. O yüzden unit Z buraya bağlıyoruz. Ve bu unit Z'ye de bir tane bir parametre gireceğiz. Mesela üç diyelim. R'ye göre tam sayı olmasın. Bu noktalar artık yük uygulandı. Bir yandan da solver'ımızı koyalım. Bouncy solver çalışması için. Noktalara yükleri uyguladım. Boolean toggle koyuyorum. Buton koyuyorum. Bunun çalışmasını resetleyebilmek için. True false açıp kapatmak için. Şimdi bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bizim bunun içindeki her bir segment çizgiyle çalışmamız gerekiyor. Bunun da komutu mesh edges. Bakın mesh edges bize bir mesh soruyor. Mesh'im de bu. Diyor ki bu bir E bir olan çizgiler diyor. Bakın bu dışarıdaki çizgilerdir diyor. E iki de içeridekilerdir diyor. Bir form yaratacağımız için hem içeridekiler bizi bağlıyor hem dışarıdakiler bizi bağlıyor. Kanguru'nun çizgilerle çalışma, yani o çizgilerle hareket ettirme komutu da length line komutu. Length line'ı biz hem E biri bağlıyoruz hem de shift ile birlikte E ikiyi bağlıyoruz. Bu her bir segmentin uzunluğunu da kontrol etmek istiyoruz. O yüzden length komutunu giriyorum. Bakın buradaki length. Ve diyorum ki ben hem E biri hem E ikinin uzunluğunu al ve bir multiplication olarak başka bir değerle çarp. Biz buradaki segmentlerin daha uzun veya daha kısa olmasını isteyebiliriz. Ve buradaki sonuçları da buradaki bizim length istiyor bizden. Bu length'e bağla. Bu da bizim ikinci goal object'imiz. Da buraya bağladım. Yarattığımız formu görebilmek için show diye bir komponentimiz var. Mesh'i buraya bağlıyorum. Bunu da gene goal object'e bağlıyorum. Şimdi neyimiz eksik kaldı? Bu bu halde çalışır mı? Çalışır. Böyle havaya doğru uçar gider. Demek ki bizim burada bir form yaratabilmemiz için bunu bir şekilde zemine mesnetlememiz lazım. Şimdi mesnetleme nasıl olur? Elle nokta da girebiliriz ama bizim daha efektif bir komutumuz var. O da mesh corners. Adından da anlaşılacağı gibi zaten diyor ki bana mesh'in köşelerini ver. Mesh'in her köşesini bize verecek. Bizde şu an dört köşe var.
Biz bu corner'ları direkt buraya bağlayamayız. Bir anlam ifade etmez. O yüzden bunu biz anchor komutuna, anchor bizden nokta ister. Bizde de elimizde bakın dört tane nokta var. dört tane corner. Bunu buraya bağlıyoruz. Bu da bize dört tane anchor noktası verir. Bunu da solver'a bağlıyoruz. Ama burada bir sorun var. Segmenti çok fazla. Birçok segment var içinde. Her bir segment çok uzun. Z güçleri çok fazla. O yüzden önce biraz Z'yi azaltalım. Bakın buradaki length'ler çok uzun. İyice küçültelim şunu. Şu an iteration'ımız çok yavaş olduğu için çok dalgalı. Şuradaki parametreyi değiştirirsek eğer length'i, her bir segment daha çok uzun olacak. Bakın segmentler böyle büyüyecek. Formla birlikte büyüyecek. Form böyle çok uzun boylu olmasın. Tekrar tekrar bunu böyle çalıştırabilirsiniz. Şurayı uyutacağım formu görebilmeniz açısından. Bakın böyle bir form yaratabiliyoruz. Şimdi zeminini biz mesh plane'ine yaptık. Farklı zemin geometrileri de yapabiliriz. Onu da daha sonraki uygulamada göstereceğim. Teşekkürler.